Herkese merhaba. Bu videomuzda dolabımızda ne varsa bir malzeme listesi çıkartıp içerisinden seçtiğimiz malzemelerle bir haftalık yemek listesi oluşturacağım. Şimdi bu şekilde dolapta işime yarayacak ne varsa tüm malzemeleri yazıyorum. Bu şekilde hem ne yapacağımıza daha çabuk karar verip hem de zamandan kazanabiliriz. Bu sayede dolaptaki malzemelerin israf olmasını önleyebiliriz. Bu şekilde dolaptaki malzemeleri yazdım. Şimdi neler yapabilirim onun listesini yazacağım. Yazdığım yemekleri günlere göre bölüyorum. Ayrıca üç dört adet de çorba belirledim. Bunları iki gün içebiliriz. Bu şekilde hepsini ayıracağım. Şimdi bu şekilde listeyi hazırladım. Listeler arasında gün değişikliği yapabiliriz. O gün mesela hangisini canımız istiyorsa onu seçip değiştirebiliriz yerine. Şimdi yapmaya geçiyorum. Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bu serimizde dolaptaki malzemelerle haftalık yemek listesi çıkardık. İlk günümüzün yemeği fırında kıymalı krep. Şimdi krebi yapmak için iki adet yumurta, bir su bardağı süt ve biraz da tuz serperek çırpıyorum.
Bir su bardağı su ekliyorum üzerine. Süt koydum, bardağa koydum. O yüzden rengi öyle. Bunu da çırpıyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Çırpıyorum. altı yemek kaşığı un ekleyeceğiz. Yavaş yavaş ekliyorum. Kıvamı ne katı ne de duru olacak. Un eklemeye devam ediyorum. Ayrıca kanalımızda tatlı ve tuzlu olarak yaptığımız krep tarifi var. Ona da göz atabilirsiniz. Unu tamamladım. Son kez çırpıyorum. Ve krep hamuru hazır hale geldi. Biraz yağ döktüğüm tavamı peçete yardımı ile her yere yayıyorum. Krep harcından bir buçuk kepçe kadar koyuyorum. Bu harçtan altı adet krep çıkıyor. Minik delikler oluştuğunda tersine çevireceğim. Kuru bir krep olmaması gerekiyor. Yumuşak bir krep olması gerekiyor. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. altı adet krebi tamamlıyorum. Şimdi iki yüz elli gram kadar orta yağlı kıymam var. Kıymayı tavaya aldım. Hiçbir yağ koymadım. Kendi yağında pişireceğim. Kıymayı biraz açacağım ve sonra kavuracağım. Kıyma suyunu bırakmaya başladı.
Üzerine kırmızı biber ekliyorum. Dediğim gibi hiçbir yağ eklemedim. Kendi yağı ve suyunda pişiyor şu an. Biraz daha kırmızı biber ekliyorum. iki tatlı kaşığı kadar sarımsak tozu ekliyorum. Normal sarımsak da koyabilirsiniz. Sarımsak tozu özellikle mideniz rahatsız oluyorsa bu şekilde toz kullanarak, e, rahatsız olmasını önleyebilirsiniz. Ben salça yerine barbekü sos kullanacağım. Eğer salça kullanırsanız bir yemek kaşığı salça yeterli olacaktır. Özellikle biber salçası varsa daha iyi olur. Sostan biraz sıktım. Onu da karıştırıyorum. Üzerine pul biber ekliyorum. Bu arada kekik de ekledim. Son olarak tuzunu da ekliyorum. Hazırladığım krepleri arka tarafı bu şekilde olacak. Harcını bu kısma koyacağız. Harçtan yeteri kadar ortasına koyuyorum. Yayıyorum kenarlara doğru. Yeteri kadar koyduktan sonra kare şeklinde katlıyorum. Zarf şeklinde, yani şeklini bu şekilde yapıyoruz. Biraz sıvı yağ döktüğüm borcama koyuyorum. Diğer krepleri de aynı şekilde tamamlıyorum. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizi takip edebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen tuşuna basarak videomuzu beğenebilirsiniz. Üzerine dökmek için beşamel sos hazırlıyorum. iki yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. iki yemek kaşığı un ekliyorum. Tereyağı da unu kavuruyorum.
Birkaç dakika unu kavurduktan sonra üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Üzerine karabiber ekliyorum. Son olarak tuz ekliyorum ve beşamel sosu hazır hale getiriyorum. Sosu hazırladığım kreplerin üzerine döktüm. Şimdi yüz seksen derece fırında yaklaşık on beş dakika kadar pişiriyorum. Fırında kıymalı krebimiz pişti. Yanında çorbamız hazır. Şimdi krebin içini açıp size o kıvamını göstereceğim. İçi sulu harika bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bizi takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.